Kamp günlüğünden herkese merhabalar arkadaşlar. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Teknik Direktörü Mehmet Seçkin'le beraberiz. Hocam beş maç, beş galibiyet, son beş maç kala geldiniz. Neler söylersiniz? Nasıl bir ilk yarı geçti?
Evet, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ee, dediğin gibi e, göreve e, ligin bitimine son beş hafta biz görevi kabul ettik. Hmm, yani zorluk derecesi çok yüksek müsabakalar oynadık. Bunları tek tek tekrar geri dönerek anlatmak istemiyorum. Ancak e, önemli olan grubu lider tamamlamaktı. E, bunu da başardık. Ama daha da önemli olan e, lider en sonunu tamamlayabilmek. Onun için şu anda biz o e, süreci geride bıraktık ve artık ikinci dönemle ilgili şu anda Antalya'da e, yeni planlar, yeni hedefler, e, bunun üzerine çalışmalarımız devam ediyoruz. E, dediğim gibi yani beş tane oynanmış iyi bir maç vardı ama bunların hiçbir tanesi şu anda bir anlamı yok. E, önemli olan burada bitirebilmek. Lider bitirmek gayet iyiydi. Biz bu yönde oyuncularımızla e, bütün hazırlıklarımızı yapıyoruz ve bu doğrultuda e, yoğunlaşıyoruz. Şimdilik her şey çok güzel ama on dokuzunda başlayacak Edirne maçı ile birlikte tekrar yeni bir heyecan bizi bekliyor.
Peki transferi nasıl değerlendiriyorsunuz? Transferlerde neler yaptınız?
Yol ayrımına gittiğimiz oyuncular oldu ve yerlerini almamız gereken oyuncular vardı. Benim talebim üzerine yönetim e, bu konuda gayet başarılıydı. Şu anda aramıza dört tane oyuncu kattık. E, bir tane sağ bek aldık yine Gözspor'dan İsmail. E, yine daha önce bizim burada oynamış oyuncumuz Metin Sevinç'i aramıza kattık. E, forvet olarak Tugay Keleş'i e, aldık. Onu, e, şu anda belki bir tane daha talebimiz olabilir ama çok da acelemiz yok. Transferle ilgili e, ben şu anda memnunum.
Peki çok zorluk derecesi oldukça zor bir grup. Şampiyonluğu hedefleyen takım sayısı çok fazla. Puanlar birbirine çok yakın. Neler bekliyor ikinci yarı?
Evet, gerçekten doğru söylüyorsun. Bizim grup özellikle ben öyle düşünüyorum. Bir yedi sekiz tane yarışın içerisinde olacak gibi takıma takımlar olduğunu düşünüyorum. Yani söylemek istediğim şey şu, biz ben geldiğim günde şunu, bu ifadeyi kullanmıştım. Herkes kadar iddialıyız. Aynı ifadeyi tekrar ediyorum. Herkes kadar kutta, iddialıyız. Sadece şu anda birinci sırada biziz. Önemli olan birinci sırada tamamlayabilmek.
Sezon boyunca, sezon sonunda orada oturmak.
Sezon sonunda önemli olan burada kalmak ve orada bitirebilmek. Bizim için şu anda yoğunlaştığımız konu bu. Ama bunlar oynanması gereken on beş tane çok önemli müsabaka var. Her maçı ayrı ayrı oynayarak ve değerlendirerek devam etmek istiyorum. Hayalleri doğru kullanmak lazım.
İnşallah başarırız.
Hayalleri doğru kullanmak lazım. Mehmet Seçkin'in hayallerinde neler var?
Yani ifade etmeye çalıştığım gibi hayallerimizde şu anda bulunduğumuz yerde bitirmek var. Ee, ve bunu başaracağımızı düşünüyorum.
Peki hocam, çok teşekkürler. Başarılar diliyorum.
Ben çok teşekkür ederim.